Evet arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle şu arkamda gördüğünüz, nerede lan ben tam göremiyorum da şurada. Şurada gördüğünüz Petronas Twin Tower'a gideceğiz. Onun içini falan gezeceğiz işte, orada A V M'si falan var, bir şeyleri var. Oraya gideceğiz, gezeceğiz. Bir de akşam ışıklı haline çekip sonra videoyu bitireceğim, içini falan gezeceğim, A V M'sini falan. Öyle işte. Burası da e, hostelimin terasındaki havuz. Bomboş gördüğünüz gibi. otuz yedi katlı bir bina burası. Ve otuz yedinci katında bu havuz var. Bir katında hostel yapmışlar. Ee, bu hosteli herkes ortak kullanabiliyor. Ama böyle her elini kolunu sallayan gelemiyor bu havuza. İzin kağıdı alıp o şekilde gelmeniz lazım. O yüzden böyle inanılmaz saçma sapan bir kalabalık görmüyorsunuz. Şu anda da saat iki üç falan olduğu halde kimse havuzda değil. En komik şey de şu anda fiyatı, bu hostel gecelik sadece sekiz dolar. Böyle sekiz dolar verip bu manzaraya sahip olabiliyorsunuz. Evet, şimdi hazırlanıp şuradaki kulelerimize gidebiliriz. Hadi yolda görüşürüz. Bay bay. Evet, çıktım yola şimdi. Şu, şu bina benim bina. Öyle gidelim bakalım. Neyle gideceğime bakayım. Ne gidiyor oraya? M L R diye bir şey var herhalde. O gidebiliyor bazen, bazen başka. Böyle büyük şehirlerdeyseniz Google Maps'ten gideceğiniz yeri yazıp hangi toplu taşımayla gideceğinizi görebiliyorsunuz. Bütün her şeyi gösteriyor orada. Bangkok'ta güzel çalışıyor. Burada güzel çalışıyor. Bu arada bu ben Malezya'da, bu özellikle Penang'da otobüs şoförlerinden nefret ettim ya. Gerçekten böyle berbat insanlar olamaz. Aptal, alayı aptal. Bir kere bindim, maskem yok diye indirdi zaten. Hiç yani arkadan birinden ben bulurdum maske. Yok dedi, direkt in dedi, indim. Ondan sonra bir kere daha bindim. Orada bu otobüslerde bozuk yokmuş. Sadece para vermen gerekiyormuş. Yani para üstü alamıyorsun. on vardı, on ringgit vardı bende. Bindim, fiyatı söyledi. Onu verdim. Yok dedi, yok bozuk yok dedi, olmaz dedi. Sadece parayı vermen lazım dedi. Aa dedim, yok dedim ama o zaman dedi, o zaman diyor in. Dur dedim ya, ne in? Zaten zor geliyor otobüs. Arkada yanımda bir tane kadın vardı. Ona sordum. Kadın bakıyor. Bekle dedim, bekle bulacak dedim. <laughs> Var dedim bozuğu, bekle dedim. Hayır, otobüste de zaten bir sürü kişi var daha. En az arkada on kişi var yani rahatlıkla bulurum bozuk para. Yok hemen in diyor. Hemen yani hiç ihtimal bırakmıyor adam. Sanki şey hemen şeyi gösteriyor, kapıyı gösteriyor in diye. Bu da böyle. Ha, zaten burada otobüs şoförlerine e, el etmezseniz durmuyor. Yani el değil, direkt kolunuzu kaldırmanız lazım. Durmaları falan çok zor. Öyle de bir olay var. Hadi bu genel olarak böyle de şu özellikle Penang'daki otobüs şoförlerinden sonra burada da otobüs kullanmaktan soğudum, hiç kullanmıyorum. Sadece metro falan, tren, onları kullanıyorum. Şimdi bir yemek yiyip gideceğim. Bu da böyle işte. Malezya'daki otobüs tecrübemdi. Bangkok'ta çok güzeldi. Bangkok'taki şoförler gayet iyiydi. Ama bu Malezya'da bir gereksiz şey var. Yani bilmiyorum, belki Kuala Lumpur'da yoktur ama gene de binmek istemiyorum. Sırf o Penang'daki pezevenkler yüzünden.
Next station, Bukit Connecting station.
Evet, indim bu, bu şeyden, bu şey. Gene biraz uzak ama otobüsten iyidir. Yürümek otobüse binmekten iyidir. Biraz uzak ama olsun. on dakika, on beş dakika falan. Ha bakayım. Ama niye kabul etmiyor lan? O ya bu kenarına ne yapmışlar bunun ya? Ha. Dışına bir şeyler yapıştırmışlar tokenin. Abi bu arada çok iyi gözüküyor ya. Petronas gece muhteşem görünüyor bence. Hani gece aydınlatması sadece böyle bir ışıklandırma haricinde aralarında böyle ufak ufak yıldızımsı ışıklar da veriyorlar ve bence gece gerçekten çok güzel görünüyor. Böyle bir bina. Zaten buradan gece ayrılacağım. Ayrılırken onu da çekeceğim. Wow. Şu binada etraf komple sarmaşık dolu. Bu da çok güzel bir bina. Nasıl yapmışlar etrafını bilmiyorum ama boydan boya sarmaşık yeşillikle dolu. Evet, Petronas'a gelmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle çekeyim. Tam dört yüz elli iki metre yüksekliğindeki Petronas İkiz Kuleleri. Bu kuleyi... Oğlum hadi geçin ya. Hayır, koca Petronas'a niye böyle bir şey yaptınız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kuleler doksan iki yılında yapılmaya başlanmış ve doksan sekiz yılında bitirmişler. Yani yapımı toplamda altı yıl sürmüş. Aa, fotoğrafçılar falan çalışıyor. Yapımı toplamda altı yıl sürmüş ve yapıldıktan sonra iki bin dört yılına kadar dünyanın en yüksek kulesi olarak kalmış. Bayağı bir kalabalık vardı. Ben, ben önceki geldiğimde bu kadar kalabalık değildi. Ben fotoğraf çekinecektim ama o niye öyle oldu ki? Böyle fotoğraf çekiyorlar burada. Ha, fotoğraf çekim için ciddi bir sıra var. Ve burada fotoğraf çekenler çok güzel paralar kazanıyorlar. Çünkü önceki geldiğimde yirmi ringite çektiklerini söylemişlerdi tek fotoğraf. Harika. Kulenin tam olarak otuz iki bin penceresi varmış ve yapımında otuz yedi bin ton çelik kullanılmış. Ve her birinin içinde de yetmiş altı tane asansör bulunuyormuş. Yani bu kadar çok asansörün olması gerçekten güzel bir şey. Çünkü bu kaldığım hostel otuz yedi katlı, bir tane asansör çalışıyor sadece. Bir beş on dakika falan asansörün gelmesini bekliyoruz. Şu anda e, göremediğimiz üstteki antenleri ise yetmiş üç metreymiş. Şu ortadaki burada isteyenlerin çıkabileceği yer sadece şu köprü. Yani en yüksek oraya kadar çıkartıyorlar diye biliyorum. Ve o köprü şeymiş, kulelere tam olarak bağlı değilmiş. Yani kulelerden ayrı olarak hareket edebiliyormuş. Rüzgar veya deprem durumlarında o ayrı hareket ediyormuş. Kuleler ayrı hareket ediyormuş. Ve tabii ki de Petronas kuleleri, Malezyalı petrol şirketi Petronas'ın da e, yönetim ofisi bu kulelerin içinde.
Şimdi içerisine girelim. Bir de içine bakalım A V M'lere falan. Bir ufak da içini göstereyim. Şuralara girilmiyor. Sadece şu orta kısımdaki A V M'ye girebiliyorsunuz. Bu isterseniz köprüye çıkmanın ücreti de seksen ringgit. Yani en üstüne çıkılmıyorsa bence oraya çıkılması gerektiğini ben düşünmüyorum. En üstüne çıkartan bir şey varsa ama bence değer. Evet arkadaşlar, içeriye girdik. Kankam. Bu arada Tavuğ'la tanışın. Burada dışarıda tanıştık. Ba- e, şeymiş, Taylandlıymış. Burada görüştük dedim. Güzel. Şimdi burası böyle kocaman bir alışveriş merkezi. Burada Prada'nın bir şeyi açılmış. Yani burası dünyadaki birçok zenginin gelip alışveriş yaptığı yer diyebilirim. Çünkü sadece pahalı markaları görüyorum burada. Tom Ford falan var şurada. Hugo Boss var, Guess var. İşte Gucci falan var. Şurada Prada'nın şeyi var. Yani bayağı o bütün bildiğimiz pahalı markaların dükkanları burada. Öyle işte. Şimdi gidelim biraz daha bakalım, ondan sonra çıkarız buradan. Abi Taylandlılardan kaçamıyorum ya. Biri de yanımda böyle işte. Taylandlı beni illa bir şekilde buluyor.
What did he say?
Huh? I said boutique yeah. I said this yours is amazing or something.
Uh, okay.
Abi Gucci'nin içinde halı serili ya. Baksanıza. Çok güzel dizayn ediyorlar. Burada bütün mağazaları acayip dizayn ediyorlar. Şuraya halı falan sermişler. El salladan Gucci personeli. Bu ne? Salvatore Fer Ferragamo diyor. Şu abla biraz ajana benzemiyor mu ya bu? Tam bir ajan gibi. Böyle bakın. Gerçekten çok güzel. İşte burası burası böyle. Şimdi gidelim, bu şeyin arkasında park var. Bu kulelerin az önce gösterdiğim yer değil de arka tarafından göründüğü yer var. Şimdi o parka gideceğiz. Oraya bakacağız. Bu arada mağazanın girişine de Hamilton abimizin arabasını koymuşlar. Böyle bunun bir şeyi buraya koymuşlar maketini. Ya çok da maket gibi durmuyor. Lastik falan bayağı gerçekçi ama. Gerçek olacak değil tabii ki, saçmalamayın. Evet. Burası da arka tarafı havuzlu bahçesi. Böyle. Nerede lan bunlar? Daha buradan gözükmüyormuş. Ee, şurası da bu binaların en güzel fotoğrafının çıktığı fotoğraf noktası diye, yani çok da öyle değil ama o çimenliğin üzerinde herkes fotoğraf çekmeye gidiyor çünkü Google Map'te orası Petronas Tower Photo Point diye geçiyor. Şimdi oraya gidelim ya da şu havuzda. Çok kalabalık ya. Bu kadar kalabalık değildi aslında. Evet, şöyle gözüküyor. Oraya gidince tam gözükecek. Böyle.
Binalarımız burada. Bu bütün video bunu göstereceğiz abi. Ne yapalım? Bir video çektik, Petronas dedik falan. Bütün bütün her yerde şimdi bunu göstermek lazım. Benim konuşmam tuhafına gidiyor. Böyle ben bir anda videoyu açıyorum. Ondan sonra konuşmaya başlıyorum. Bir de
What
şey again, açıyorum.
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 Açıyorum. What's that?
Tekrar ediyor bir de, görüyor musun? Böyle işte. Burada böyle böyle ağaçlar var lan. Bu neymiş böyle? Yani ama bence ön taraftan daha güzel bu binalar. Öyle düşünüyorum. Çocuğum ne yapıyorsun ya? Fotoğraf noktası diye burada çim mim bırakmamışlar, görüyorsunuz. Şöyle bir de beni çek. Böyle çek, böyle çek, böyle çek. Güzel. Bak bak bak, hareketlere bak, hareketlere. Ya şunun yani bence bu binanın en üstüne çıkartmaları lazım ya. Neden sadece ortadaki köprüye çıkartıyorlar ki? Ben mesela ortadaki köprü için para vermem. Hani çıkmışken en üstüne çıkalım kardeşim. Hani para harcayacak olsam bile neden sadece ortasına kadar çıkıyorum? Çıkmışken en üstüne çıkayım. Gösterin işte bana oradan şehri bir göreyim yani. Sonuçta burada kocaman bir bina var. Ya parkın içinde geziyordum. Şurada çocuklar yüzüyor lan. Ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Çocukları şuraya koymuşlar, yüzüyorlar. Oğlum bu süs havuzu değil mi? Bu, bu normal mi yani şu anda? <laughs> Oğlum çırılçıplak ya, şunu giydirin. Bak bak şuraya bak. Oğlum duş, duş bile var lan. İlginç ya. Şuraya bak. Petronas'ın yanında süs havuzunda çocuklar yüzüyor. Ve gayet bu yüzülmesi için yapılmış gibi. Çünkü şurada duş falan da var. Baksanıza. Duş falan yapmışlar. Bildiğim bayağı çocuklar girsin diye buraya havuz yapmışlar. Fakat pek temiz durmuyor. Yani şey yapamadım. Böyle tuhaf geldi görünce. Kıza bak kıza. Böyle işte. Şöyle ufaktan ışıklandırılmaya başladı. Bayağı güzel duruyor şu anda da. Bütün herkes bunu bekliyor ya. Bütün herkes gece oturmuş Petronas'ın ışıklarının yanmasını bekliyor. Ya akşam hep dışarıdan görmüştüm. Hiç yakından bakmamıştım. Gerçekten çok güzel. Baksanıza. Oğlum çok iyi değil mi ya? Yani bu kadar kişinin beklediği kadar kesinlikle var bence ya. Bu yakından görülmesi gereken bir ışıklandırma. Hala bekliyoruz biraz daha karanlık olmasını. Havuz da şöyle renkli renkli. Bakın. Böyle. Abi sular bir anda yükseldi, herkes korktu ya. Keşke an çekseydim. Bir anda baksanıza böyle dönmeye başladı.
Süs havuzunu da bir değişik yapmışlar. Bu nasıl ışıklandırma oğlum? Baksanıza. Nereden geliyorsa bu da böyle bir ışıklandırma. Aha, havuzları, havuzda bir şeyler oluyor. Anlaşılan insanlar buraya havuz şovunu izlemek için geliyor. Çok bayağı renkli, güzel ya. Beğendim ben de. Böyle işte. Petronas gezimiz böyle. Kocaman iki bina ile nasıl turist çekersiniz ülkenize? Örneği burada. Şuraya bakın. Şimdi buradan kulenin yarısı görünüyor bu şeyden dolayı. Bir de ön tarafa geçip ön taraftan tamamının göründüğü halini alacağım. Diyorum oğlum, bu video kule videosu. Burada durmadan kule göstereceğim. Twin Tower göstereceğim size durmadan. Hamilton abimizin Formula biri öteki tarafta. Çocuk niye alıyorsun? Evet, şimdi önüne geldik. Önü de buradan böyle harika bir görüntü. Evet arkadaşlar, bu, bu videonun da sonuna geldik. Böyle kuleleri alsın diye aşağıdan tutuyorum. Ya da güzel olmuyor aşağıdan tutuyorum şöyle. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Yani bu kuleleri hem gündüz hem gece göstermek istedim. Şimdi de onlarla bitiriyorum. Burada herkes böyle fotoğraf, çılgınca bir fotoğraf çekme şeyi var. Abi ellerinde işte telefonlarla, ışıklarla yakından fotoğraf çekiyorlar böyle. Burada herkes fotoğraf çekiyor. Çok exposure basmışsın ama.
Welcome to K L C C.
Bay bay. Deli ya. Evet, bu videonun da sonuydu. Şöyle tower'la bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve izlemeye devam edecekseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.